Ankara'da ortaya çıkan bir tapu vurgunu herkesi şaşkına çevirdi. Bir tapu memuru, bir müteahhit ve birkaç emlakçı ölülerin ve mirasçısı olmayan kişilerin tapularını sahte evraklarla üzerlerine geçirip sattı. Yöntem basit ama tehlikeliydi. Tapu memuru sistemden sahipsiz ya da mirasçısız taşınmazları tespit ediyor, bu bilgileri müteahhitle paylaşıyordu. Ardından sahte imzalar, sahte mühürler ve tanıdık isimler üzerinden yapılan tapu devirleriyle araziler el değiştiriyordu. Ama bir ayrıntı her şeyi ortaya çıkardı. Çubuk Tapu Müdürlüğü'ndeki başka bir memur, E-Devlet üzerinden gelen bir devir işleminde belgelerdeki tutarsızlığı fark etti. Memurun ihbarı üzerine başlayan soruşturmada çete üyeleri tapuda işlem yaparken suçüstü yakalandı. Toplamda 100 milyon liralık bir vurgun tespit edildi. Aralarında tapu memuru, müteahhit, emlakçılar ve bir üniversite öğrencisinin de olduğu 8 kişi tutuklandı. Öğrenci ifadesinde "Babamın kurbanı oldum" dedi. Müteahhit olan babanın sözleri ise her şeyi özetliyordu. Fena patladık. Bir imza, bir belge, bir açık sistem. Bu kez bir memurun dikkati ölülerin bile adına yapılan tapu vurgununu durdurdu. Fevzi Kızılkoyun'un özel haberi Hürriyet'te.